Buraya geldik tabii. İyi ki de gelmişim. İyi ki de gelmişim. Çok eskimeyen dostlarımı gördüm. Tabii burada sadece müdürüm değil, arkadaşlarım da eskimeyen dostlarımız. Sağ olsunlar. Ben emeğe geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Özellikle bu ressam arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Yüzleri hep gülsün, önleri, yolları, bahtları açık olsun diyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Sergi hakkında konuşmalarını gerçekleştirmek üzere Ayşe Şeyma Aydemir hanımefendiyi konuşmaya davet ediyorum.
Hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada hep beraber gezeceğimiz serginin atmosferine girmeden önce size serginin hikayesini anlatmak istiyorum. Bizler Mecit ve Şaziye Aydemir'in Beşi Bir Yerdeleri olarak yazdığımız hikayede her zaman bizi biz yapma, bildiklerini paylaşma öğretisiyle yazmamız gerektiğini öğrendik hikayelerimizi. Bu hikayelerimizi yazarken yaşamı nasıl okumalıyız, nerede bütünleşiriz, nasıl öğrenir ve nasıl öğretiriz düsturuyla hayatın yollarında yürümeye başladık. Bazen bu yollar taşlarla bezenip tökezlediğinde, rehberlerimiz göçtüğünde başladı benim hikayem. Boncuklarla başlayan dostluğu hüznüyle motiflenirken bu yolda kendisi gibi duygularını elleriyle ifade edenlerle kesişti. Bir oldu, biz oldu, öğrendim ve öğrettim. Bazen bir ipin raksıyla, ahenkle, bazense geri dönüştürülen başka hikayelerden kopan malzemelerle, bitmemiş hikayelerin kahramanları yeni hikayeler yazdı. Ve bu malzemelere rehberlik eden Simurglarla. Hikayeler bitmez, dostlar şekil değiştirir. Küllerinden doğar, bizlerle yeniden yazılır. Burada emeği geçen herkes, görünen görünmeyen herkes bu sergide bir rolü var aslında. Zira bazen bir güneş doğar, insanın en karanlık sabahında ve yeni çiçekler açar her baharda. Burada sadece bir örgü, bir tablo, bir bebek, bir takı görmeyeceğiz beraber. Farklı senaryolardan kopup kesişen yollarımızda nasıl hep beraber yeni hikayeler, yeni roller edinilir, onları da sergileyeceğiz. Hepiniz hoş geldiniz.
Efendim, teşekkür ediyoruz.